Öğretmenim, derslerimizde Allah'ın çok merhametli olduğunu ve biz kullarını çok sevdiğini söylemiştiniz. Hatta Rabbimizin en sevdiği şey diye aynada kendimizi göstermiştiniz. Çok sevinmiştim. Ancak evde, sokakta Allah taş eder, cehennemine atar diye sık sık duyuyorum. Korkuyorum. Ben Allah'ı sizden tanımak istiyorum. Bizim için yaptıklarını, yarattıklarını anlatır mısınız öğretmenim?
Tabii ki Zeynepciğim. O zaman seninle bir yolculuğa çıkacağız. Ve o yolculuğun sonunda Rabbimizin mükemmel merhametini bulacağız. Hatta yolculuğumuza gördüklerimizi daha büyük gösteren gözlüklerimizi takarak devam edeceğiz. Hazırsan başlayalım mı kızım?
Evet, hemen başlayalım.
Gel kızım, etrafımıza bakalım. Şu acayip alemi doya doya seyredelim. Ve bu alemin sahibinin ne kadar merhametli olduğunu anlayalım. Bizler çalışmalıyız ve onu bulmalıyız. Çünkü bizi buraya getiren O'dur. Ve biz yine Rabbimize döneceğiz. Bak, şu şehre bak. Bu şehirde her şey çabucak değişiyor. Biri geliyor, biri gidiyor. Biri doğuyor, başka biri de ölüyor. Sanki gizli bir el var ve o gizli el bu şehri yönetiyor. Çünkü bak, küçücük, zerre kadar kuvveti olmayan çekirdek onlarca kilo ağırlığı kaldırıyor. Kupkuru çubuk etrafına sararak ballı su tulumbası olan üzümleri üzerinde taşıyor. Düşünen insanlar için çok ilginç değil mi kızım?
Evet, hem de öyle ilginç ki kendi ağacı kupkuru ve sanki o yükü taşımanın zor olacağını biliyor gibi başka yerlere tutunuyor. Ne kadar hikmetli yaratmış Rabbimiz öğretmenim.
Aynen öyle. Rabbimiz hakimdir ve bilerek iş yapar kızım. Gel, bütün ovaları, meydanları gezelim. Yeryüzünü süsleyen rengarenk şeyler üzerinde seyredelim. Her birisini o görünmeyen zat yapıyor Zeynep. Süslü çiçekler, meyveli ağaçlar, şekerlemeler, yemyeşil orman, cıvıl cıvıl kuşlar, börtü böcekler kızım. Kızım, Şimdi başını kaldır ve göğe bak. Bak, yer ve gök arasında boşlukta duruyor. Atılmış pamuk gibi. Cansız ve akılsız bulut bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz. Ne zaman yağmur başına arş emrini alır, işte o zaman kurumuş toprağa, otlara, ağaçlara can verir, rahmet hediyelerini sunar. Rahmet hediyelerini alan yeryüzü bizlere ne veriyor onu tesbih ederek bakalım kızım. Yere bak, nasıl da yeşillendi ağaçlar, süngerin toprağa geçtiği gibi geçiyor sular. Bu toprakta öyle cömertçe sofralar kuruluyor ki bütün şehrin insanları ve hayvanları kendine göre olanları bulup yiyorlar. Hatta hastalandıkları zaman kendilerine şifa verecek otları da bulup şifalarına kavuşuyorlar kızım. İşte bütün bunlar kendi kendine olur mu Zeynep?
Hayır öğretmenim, bunlar tesadüf olamaz. Bizi bilen, bizi düşünen ve merhamet eden birisi var. Ve bütün bunları bizim için o yapıyor. Ne kadar merhametli öğretmenim.
Zeynep gel bir de denize bakalım. Dünya ile beraber hareket ettiği halde dökülmüyor, taşmıyor, etrafa saçılmıyor. Hele gel içlerine bak, ne güzel süslü cevherler, binlerce çeşit çeşit hayvan ve süslü taşlar var içerisinde. Basit bir kum ve acı bir sudan rızıkları veriliyor. Bütün bunlar kendi kendine olur mu?
Hayır öğretmenim, binlerce kez hayır. Bunları ancak çok güçlü birisi yapabilir. O hem büyük olmalı hem de çok güçlü öğretmenim. O da bu alemleri yaratan Allah'tır.
O da bu alemleri yaratan Allah'tır. Ne kadar güzel söyledin kızım. İşte bak, gayipten bir kafile daha geldi. Başlarında erzak taşıyorlar. İşte bak, bu tarafta bekleyen canlıların erzaklarını getiriyorlar. Bu kubbede koca elektrik lambası onlara hem ışık veriyor hem de bir güzel pişiriyor ve iplere takıp bizlere nazik bir şekilde ikram ediyorlar. Bak bak, şurada da başları önünde güzel gıda ile dolu iki tulumbacık, iki çeşme gibi bu küçücük yavruları doyuruyor.
Öğretmenim bizim annelerimiz gibi değil mi? Hiç bıkmadan ve usanmadan ve de çok merhametli. Öğretmenim bunlar sanki el ele, omuz omuza vermiş bizim için çalışıyorlar. Ki say say bitmez.
Evet, yine çok güzel söyledin. Say say bitmez. Zeynepciğim gel bir de geceleyin gökyüzüne bakalım.
Bir kısmı yer küreden daha büyük, top güllesinden daha hızlı yıldızları seyredelim. Bak nasıl da duruyorlar direksiz, düşmeden, hatta birbirine çarpmadan, hep yanıyor hem de hiç sönmeden. Gündüz güneş, gece ay bizlere hizmet ediyorlar hiç bıkmadan, usanmadan. İşte yavrucuğum böyle. Daha biz istemeden nice nice nimetleri yaratan Rabbimiz bu aziz misafirlerine merhamet etmez mi? İşte biz Allah'ın biricik kullarıyız. İşte biz Allah'ın biricik kullarıyız kızım.